Ya bırak Sibel, Allah'ını seviyorsan ya. Ben sana ne dedim? Ne dedim ben sana? Gel dedim, video çekelim dedim beraber. İnsanlar sevgilileriyle beraber video çekiyor atıyor dedim. İşte sevgilin seni şöyle öpüyor, sevgilin seni şöyle sarmalıyor, sevgilin seni uyutmaya çalışıyor dedim. Gittim bugün beyaz gömlek giydim, senin için hazırlandım video çekeceğiz diye. Sen gitmişsin işkembe çorbası içmişsin. Ama tamam da işkembe çorbasını, sarımsaklı işkembe çorbası içiyorsun. Öpüşelim mi diyorsun? Ben seni nasıl öpüşeyim ya? Ya çorbacıya geçen seni ben götürdüm. Bak anlasınız. Çorbacıya ben seni geçen götürmedim mi? Götürdüm. Ne istedin adamdan? E dil var diyor adam diyor. Kelle paça var diyor. Ayak var diyor. Beyin var diyor. İşkembe bilmem ne. Taşak var mı diye soruyorsun. Ya sen bizimle taşak mı geçiyorsun? Nasıl yeniyor? Ya yeniyor bile olsa git kendi taşağını bir yerden bul. Kendi evinde pişir, adamın suratına bakarak abi taşak var mı diye sorulur mu ya bir insanın yanında? Ben sakatat yemiyorum ya. Benim sakatat yemediğim yerde sen kalkıp adama taşak var mı diye soruyorsun. Ya hayatımın içine sıçtın. Sibel yeter artık ya. Ya sarımsak yemişsin, ben seni nasıl öpeyim şimdi? Ya boynunun kenarlarını böyle geliyorum işte. Yapacağım diyorum sana, video çekeceğim, ASMR'cılar bekliyor diyorum. Adamlar seyretmek istiyor bunu. Adamlar benim seks hayatımın, ilişkimin olmadığını düşünüyorlar. Yani kötüye gidiyor diye düşünüyorlar, anladın mı? E ben hafif boynuna doğru inip böyle bir yapacağım. Sen kalkıp ya bu insanın boynu süt kesilmiş gibi kokar mı ya? Diyorsun ki 7 gündür işte sularımız kesikti. Ya hamama gidersin, otele gidersin, bir yere gidersin. Üstüne sıcak su dökersin ya. Gene yıkanırsın, gene yıkanırsın. Beraber uyuyoruz. Yeri geliyor beraber uyuyoruz. Mecburen buna katlanmak zorunda kalıyorum. Hiç öyle gözlerini belertip bakma, gerçekleri konuşmak zorundayım artık. Ya geçen mutfakta kuru fasulyeyi ağzına dikiyordun ya. İnsan kuru fasulyeyi ağzına dikmez, sonra yatağa giriyorsun, sabaha kadar osuruyorsun. E tamam da bu da insan yani. Geçenki videoda ben sana dedim kamerayı böyle kuralım dedim üstten. Uyuyorken sarılıyorken böyle falan sesleriyle sabaha kadar çeksin, ben onu hızlandırırım dedim. 8 yerde ayrı osurmuşsun. Ya her biri 10'ar saniye kardeşim, 8 tane değil mi 80 saniye yapıyor. Ben bunun neresine katılayım ya? Ya kuru fasulyeden tabii ki de. İnsan kafasına dikmez kuru fasulyeyi kardeşim. Kalkmışsın sabahın 5'inde bana diyorsun ki midem kasındı. Ya orada 40 dilim pastırma vardı. 40 dilim pastırma yiyorsun. Bir saniye.
Kırk dilim neler? Abi ben konuşmam, yani beni mahvettin ya, konuşturamıyorum. Bak bir dakika sus, bir dakika sus. 40 dilim bastırmayı ağzına gömmüşsün böyle. Sekizerli katlayıp sokmuşsun ağzına böyle değişik. Tabi tabi tabi. Sokmuşsun, yalan mı? Gördüm. Kameradan gördüm ben. Mutfağa boşuna mı kamera taktırdım? Fareyi mi izliyorum oradan, seni izliyorum. Tıkmışsın tıkmışsın tıkmışsın. Gelmişsin benim yanıma diyorsun ki ha merhaba, ha ne ya? Her yer bastırma koktu. Yatağın içine leş gibi sıçmış gibi oldu ya. Birlikte zaman geçirelim dediğim bu mu senin? Tırnaklarının arası. Ha, tamam da bak ellerine bak yani nasıl tutmuş. 31 ben mi çekiyorum sen mi çekiyorsun? Ben anlamadım. İnsanın avucu niye nasıl tutar kardeşim, sen ne yapıyorsun ya? Sen bir kozmetik dükkanında çalışıyorsun. Eyeliner çekmeyi kendin bilmiyorsun. Eyeliner çekeceksin, mevzu bu. MAC'in rujunu al diyorum. Nerede satılıyor diyorsun. Sizde satılıyor. Sizde satılıyor. Bir tane süreceksin. Geçen gün gördüm seni yağlı boya sürüyordun evde. Ne o? Gitmiş böyle 500 gramlık yağlı boya almış kendine kırmızı. Dırıp dırıp. Ya duvar fırçasıyla dudak mı boyanır ya? Nasıl kalıcı oluyor? Tiner sürüyordun ağzına en son. Tinerle çıkartıyordun ağzındakini. E kafan yanmış. İnsan tiner koklar mı ya? İnsanın sevgilisi tiner koklamamalı arkadaşım. Biz bu evi bak bu şekilde paylaşacaksak olmaz. Ben video çekeceğim diyorum arkadaşlarıma. Hiçbir şekilde video çekemiyorum seninle. Tabii ki de. Ya zamanı paylaşalım, oyun oynayalım, bir şey yapalım diyorum. Güreş tutalım mı diyorsun? Nasıl güreş tutalım? Güreş hem cinslerin arasında yapılan bir aktivite değil mi diyorum. El ense çekiyorsun, yere deviriyorsun beni. Senin benden güçlü olma şeklin nasıl oluyor? Sen nerede büyütüldün sen? Sulak yerde mi büyütüldün? Nasıl oldu bu iş? Kaç kilosun sen? Ya 70 kilo insanın yapacağı harekette 68 de olabilir. Bak lafa bak ya 70. 70 çıktı dün. Sıçmadım daha diyorsun. Ya bu söylenmez. Bak böyle konuşulmaz ne biçim. Sıçın 2 kilo mu sıçıyorsun sen, 68'e düşüyorum diyorsun. Ama yani tamam da ne yemeği ya? Ya biz burada tartışıyoruz, farkında değil misin? Ne yemeği? Barbunya yaptım ye. Ha, git kafana dök böyle. Al. Kaşıkla yiyeceksin. Yarım ekmeği içine banarken gördüm ben seni. Yarım ekmek banılmaz barbunyaya. Ekmek ufak kopartılır. Ekmek yeme hatta. Ama kopartıp azıcık banacaksan da öyle banman lazım. Şu geçen su içiyordun sen, ben seni gördüm. Senin yüzünden su tüketemiyorum. Ne yapmışsın sen geçen? He? İçeri gidiyorsun, Su dolduruyorsun, gece saat 3'ü 7 geçiyor, gördüm kameradan. Suyu dolduruyorsun sürahiden, alıyorsun eline, kafana dikiyorsun, yarısına kadar içiyorsun. Yarısından sonra kalanların hepsini tekrar sürahiye geri dökmüşsün. Suyun içinde 70 bin tane bakteri vardı. Ben suyu yolladım laboratuvara incelensin diye. Adam dedi ki abi dedi aynı suyun içerisinde kuru fasulye, barbunya, pirinç, bulgur pilavı, cacık, köfte, döner. Adamın saydığı menüyü görmen lazım. Afrika doyar. Bunların hepsi aynı suyun içinde nasıl oluyor dedi. Adam laboratuvarda çözemedi mevzuyu, işi bıraktı be. Adam delirdi, bu suyu nasıl çözemem, nereden geldi bu? Hepsi aynı anda nasıl bir suyun içinde birikir diye. Senin damak çevrende ne var, neyle koruyorsun? Devenin hörgücü gibi orada mı tutuyorsun köfteyi? Ağzındakini niye döküyorsun sürahiye kardeşim? Bak bir de kardeşim demedim. Nasıl demeyeyim sana ya? Ya sana en iyi ihtimalle kardeşim diyorum. Bizim bir aktivitemiz mi var seninle? Ya insan ilişkiye girmek için burnuna mandal takmaz ki. Ama böyle lütfen lütfen ama. Gerçekler ama yani. Sen bu noktaya sen getirdin bu durumu. Saçlarımı okşa diyeceğine ya işte Ayfer'de saçlarında bit varmış. Ha evet. Benim de saçımda bit mi var acaba? Bir karıştırsana kafamı. Dedin demedin mi? Dedin. Ben insan sevgilisinin kafasının içinden bit ayıklar mı ya? Bana bunları yaptırdın. Yalan mı? Sen eve geliyorsun diye ben evde 40 sigara içiyorum ki sigara dumanı, sigaranın kokusu senin kokunu bastırsın diye. Ayaklarını çıkarttın demin değil mi? Bak içeriye. Bekle. Çıkarttın değil mi ayakkabını? Bak köpek vardı evde demin, havlıyordu, duymuştun. Köpek vardı. Nerede köpek? Bilmiyorsun tabii, bilmiyorsun. Bayıldı bak orada köşede yatıyor, bak ayaklarını dikmiş. Hayvan bayıldı kokudan. Ben nasıl dayanıyorum bilmiyorum. Ya kaç zamandır söyleyeceğim, senin ayaklarında ne var ya? Bu kadar koku nasıl gelebilir? Ben bunu ancak eve böyle sıhhi tesisatçılar falan gelir biliyorsun. Biliyorsundur sen onlarla da takılıyorsundur. Tavla falan oynuyorsunuzdur siz. Çünkü onlardan almışsın sen bu. İşte mesela elektrik arızasında sıhhi tesisat yapmaya gelen 2-3 tane abi birden gelirler, ayakkabılarını çıkartırlar, halıya bir basarlar. Anam bir kokar o, bir kokar o. Değil mi? Ben o kokuya kurban olayım ya. O kokuyla senin kokunu yan yana getirdiğimizde seninkisi Guinness Rekorlar kitabına girecek durumda. Böyle bir koku almıyor mu burnun? Burnun nasıl alsın? Ya burnunun içindeki kılları sen görmüyor musun şu anda? Burnun bir makas tut oraya be. Ya sen benim jiletlerimi kullanıyorsun. Yakaladım ben seni. Banyoda oturmuşsun, bacaklarını Jiletle alıyorsun. Ben elimi senin bacağında gezdirirken elim tıkır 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 takılıyor ya. Bildiğin sakal gibi olmuş bacaklarındaki kıl. İnsan bacağına jilet vurur mu ya? E yaptın gördüm. Bıyıkların da öyle bak bak parlıyor bak. Az badem yağı alayım mı sana? Sürersin böyle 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 kalınlaştıralım seninkini de. Birlikte takılalım yine bak. Kanka oluruz. İkimiz zaman geçiririz gene. Gene gel benim barbunyamı kafana dik. İtirazım yok. Ama yani böyle böyle jiletimi alıp bıyığına sürtüyorsun. Jiletimi alıp orana burana sürtüyorsun. Aynı jileti kenara koyuyorsun. Diyorsun ki orada açık jilet var, çok kullanmadım. Suratımda yara bere çıktı ya. Götüne sürttüğün jileti benim suratıma sürttürdün. Bu normal değil ki. Bu bir ilişki mi sence? İnsanlar ne ilişkiler çekiyor? ASMR istiyor musun sen? Ben izledim, millet, kadınlar, erkekler falanlar filanlar. Acayip acayip videolar çekiyorlar. İşte sevgilisini sarılıyor falan, öpüyormuş da. Ya ben sana nasıl yapayım? Bu ikimizin bıyıkları birbirine çarpışıyor yani. Olmuyor ki. Ben ilişkinin bitmesi taraftarıyım. Ya. Evimi lütfen boşalt. Ya al donlarını da. Onlar benim donlarım. Benimkileri de giyiyorsun değil mi? Tabii tabii tabii. Biliyorum, farkındayım. Biliyorum ya. Benim donumu giy, benim jiletimi kullan. Barbunyayı kafana dik. Suyun içine dök suyu böyle. Böyle ilişki biz ilişki yaşıyoruz. İlişki yaşamıyoruz. Sen bana zulmediyorsun. Sen beni terbiye etmeye çalışıyorsun insanlıkta. Allah'ım, Allah'ım kime ne kötülük yaptım da bana bunu verdin dedirtiyorsun bana sen. Evet yani. Git diyorum, gitme, hala oturuyorsun. Nasıl yemeğimi yiyip de gideceğim? Ya yemek, ben sana seni aşağılıyorum burada, git diyorum ya. Ama son bir yemek diye bir şey yok. Son bir sarılma olur, son bir ağlama olur. Son bir yemek ne? Yemek yapmadım. Yok yemek. Ya sen niye hiç hayatında yemek yapmadın bana? Evet evet gördüm, menemeni gördüm. Domatesi bütün koymuşsun üstüne, yumurta kırmışsın, domates de böyle bütünleşmiş. İçine de yarım soğan atmışsın. Gördüm. Sen evet yedin, keyifli yedin, gördüm. Üstünden yumurtalar sarkan domatesi böyle bütün ağzına soktun, gördüm evet. Bunu görmedim demiyorum, gördüm. Gördüm ve üzüldüm açıkçası. Sana değil, domatese üzüldüm. Domates domates olalı böyle zulüm görmedi çünkü. Yazıklar olsun. İçeride insanlar var evet. İnsanlar içeride ve benim misafirlerim. 8 tane kadın getirdim. Bütün hıncımı çıkartacağım. Öyle böyle mutlu olmayacağım. Anladın mı? Yemek de yok. Şok elde aldık, birbirimize süreceğiz. Böyle yalaya yalaya ASMR çekeceğiz. Hadi bakalım. Sen de git bir tane esnaf lokantasına kafana Ya dök. Bak şurada kapı. Kapı şurada. Şurada diyorum kapı. Adamın canını sıkma niye? Şurada bak. Parmağımın ucuna bak. Heh, oradan git. Çık dışarı.